Merhabalar efendim. Şehir Ekranı TV'den Allahü Teala hepinize hayırlı günler versin diyerek, dua ederek tekrar sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim. İnşallah iyi ve afiyettesinizdir. Allahü Teala gününüzü, ömrünüzü güzel işlerle, güzel amellerle, güzel duygu durumlarıyla, güzel paylaşımlarla geçirsin inşallah. Bugün sohbetime izninizle Mevlana Hazretlerinin bir şiiriyle başlayacağım. Her gün bir yerden göçmek ne iyi. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Evet. Allah-u Teala'nın emriyle akıp giden zaman, değişen şartlar, nefes alıp verdiğimiz, yediğimiz, içtiğimiz ve ilişkilerimizle değişen duygularımız, duygularımız değiştiği zaman hemen değişiveren davranış kalıplarımız bize çok şeyler söylüyor. Hep değişiyor aslında. Havanın soğukluğu bize bir şey söylüyor, sıcaklığı bize bir şey söylüyor. Çocuğun ağlaması bize bir şey söylüyor, sevinmesi bir şey söylüyor. Vücudumuzda ateşin yükselmesi bir şey söylüyor. Sağlığımızın yerinde gitmesi, yolunda gitmesi ya da bir yerimizin ağrıması bir şey söylüyor bize. Allah-u Teala bizim olayları, insanları, durumları, ilişkileri ve Rabbimizin bize tabiatın içerisine serpiştirdiği kevni ayetleriyle söylediği, insan ilişkileriyle oluşan şeylerin söylediği şeyleri doğru anlamayı, oralardan doğru bilgiler edinmeyi ve onunla yapmamız gerekeni yapmamızı nasip etsin inşallah. Efendim, bugün iyilik etmek kavramından söz edeceğim. İyilik etmek derken hemen zihnimizde birilerine yardım etmek geliyor. Bir yoksula, bir fakire, bir düşküne, bir çocuğa, zor durumda kalan birisine destek olmak. Yani onun şartlarını biraz daha iyileştirmek adına morali bozuksa moralini düzeltmek, karnı açsa karnını doyurmak, işte nedir? Başka sıkıntısı varsa, ilişkilerle ilgili sıkıntısı varsa onu düzeltmek anlamında. Yani bir insanın ihtiyacı olan şeyleri yerine getirerek onun sıkıntısını gidermek. İyilik derken çoğunlukla anladığımız şey bu. Biz bunu yaparken Bazen bir de şu da var, bunu da ilave edeyim, cümlemi öyle devam ettireyim. Bazen birisini affetmemizi ona iyilik olarak yaptığımızı düşünüyoruz. Birisine bir fedakarlıkta bulunmuş olsak ona ben iyilik yaptım diyoruz. Yani katkıda bulunduğumuz her şey onun için iyilik zannediyoruz. Yani ben bir fedakarlıkta bulundum. Ben veren oldum. Ben bir şeyi tercih ettim ve o davranış benden çıktı, benden yansıdı demek istiyoruz. Şimdi şu cümleyi benden sık sık duyabilirsiniz. Hayat hiçbir zaman alışveriş değildir ve fakat daima veriş ve alıştır. Biz vermenin başkasına iyilik olduğu anlayışıyla hareket ettiğimiz için çok kolay pes ediyoruz. Çok kolay kırılıyoruz ve geri düşüyoruz. Aslında vermek birisine mi iyilik? Benden bir şey mi gidiyor? Ben bir şey verirken bende olan neyi tüketmiş oluyorum da karşımdakinden o tükettiğim şeyin boşluğunu doldurmak adına bir şeyler bekliyorum. Efendim ben öğreniyorum ki vermek aslında bir şeyin deposuna sahip olmak demekmiş. Sevgiyi vermek, sevginin deposuna sahip olmak. İnsanlara güven telkin etmek, kendisinin güvenilir bir insan olmasının deposuna sahip olmak. Birilerine saygı duymak demek, o saygının onda depolanmış vaziyette olması. Hani artezyen kuyuları vardır, hiç bitmez suyu, öyle tanımlarlar. Bende var olan bir şeyin karşımdakine verilmesi, bende birikmesiyle oluşan bir şey. Eğer bende birikmemişse ve ben bunu bir maslahata binaen oluşturmuş ve vermişsem, o zaman ben kendimi tükenmiş gibi hissederim ve karşımdakinden de benim bu tükenişliğimi düzeltmesi, benim yoksunluğumu gidermesi ve benim beklentime cevap vermesini beklerim. Oysa öğreniyoruz ki bizim böyle gram gram diyerek ya da kilo kilo diyerek verdiğimiz şey aslında verdiğimiz zaman tükenen bir şey değilmiş. Biz fark etmediğimiz için biz hani icebergleri tanımlarlar, buzdağının bir görünen kısmı vardır, bir görünmeyen kısmı vardır denir ya hani bazı durumlar için, bazı sorunlar için ya da bazı durumu ifade etmek için.
Biz zannediyoruz ki iceberg'in görünen kısmı bizde, biz ondan ufak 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 verdiğimiz zaman birisine bizden bir şey verdik oldu. Bir şey vermiş olduk. Oysa verdiğimiz şey verdikçe çoğalıyorsa, verdiğimiz şey bize bir ahlak edinmesine sebep oluyorsa, vesile oluyorsa, verdiğimiz şey Allah katında cömertlerden yazılmamıza yardımcı oluyorsa, verdiğimiz şey bendeki verme davranışının, bendeki var olanın verme davranışına, yani benden yansıyan şeyin güzel olmasına vesile oluyorsa, ben veren el oluyorsam ve ben verdikçe o verdiğim kökleşiyor, o verdiğim bende temelleniyor, dal budak salıyor ve daha çoğalıyorsa ben kime iyilik yapmış oluyorum? Yaptığım iyilik karşımdakine mi yoksa kendimdekine mi? Hem bunu psikolojik anlamda kendim için, manevi anlamda kendim için ve Allah'la bağım açısından kendim için düşündüğümde bu benim için üçlü sac ayağı anlamına gelebilecek çok kıymetli bir uygulama. Ben saygı duyuyorsam ben saygın davranmayı hak ediyorum düşüncesiyle bunu yapıyorum. Çünkü ben Allah'a aitim. Allah benden bunu görmek istiyor. Dolayısıyla ben Allah'ın benden görmek istediği bir şey yapıyorum. Bunu Allah için yapıyorum. O yüzden de ben eğer karşımdakinden saygı bekleyerek bunu yapıyor olursam Allah için yapmış olmam. Karşımdakinden bir şey beklemiş olduğum için yapmış olurum. Karşımdakinden beklediğimi alamazsam da küt diye düşerim. O zaman ben Allah'tan bekleyerek bunu yaparsam, Allah istediği için bunu yaparsam, mükafatımı da Allah'tan bekliyorsam, Allah bana sayısız mükafatlar vereceğini, bunu yapmaya devam ettiğinde ahlaklılardan, sağlam ahlaklılardan sayılacağımı ve bunun mükafatının hem dünyada hem ahirette beni bulacağını ve bunu sağlam insanlardan olmam için yapmam gerektiğini mana olarak bana söylüyorsa, Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz bunu benden istiyorsa, o zaman ben bunu içimde biriktirmenin bir ödül olduğunu, vermenin de kendimi ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kere ödüllendirmek olduğunu bilirsem ve karşımdaki insanın Allah'a bile şükretmeyi unutan birisi olduğunu akledip, bunun bilincinde olup bana da veremeyeceğini, veremeyebileceğini ve vermediği zaman da insani bir hal içinde olacağını, eğer bir insanın vefasızlık damgasını yiyecekse bunu ilk önce Allah'tan dolayı yemesi gerektiğini bilirsem, o zaman ben yaptığım bir şeylerden karşılık beklememeyi öğrenerek bunu yapmış olurum. O zaman bu beni ben yapan, Beni bir duruşa sahip kılan, beni Allah katında dosdoğrulardan eyleyen, güzel ahlaklılardan eyleyen bir şey. Dolayısıyla bu bir iyilikse ilk önce bu iyiliğe benim ihtiyacım var. Ben bunu yaparak kendime iyilik yapmış olacağım. Karşımdakine değil. Çünkü benim mükafatımı veren karşımdaki değil. Karşımdaki benim kendi iyiliğime vesile olmuş birisi. Benim iyilik yapmama vesile olduğu için teşekkür etmem gerektiğine inandığım birisi. Bir fakir gelip de benden bir sadaka istediğinde ya da bir ihtiyaçlının ihtiyacını giderdiğim, gördüğümde o ihtiyacı gidermişsem Allah'a yaklaşma vesilesi olan bir fiili yapmam konusunda bana vesile olduğu için benim ona teşekkür etmem lazım. Benim ona takdirlerimi iletmem lazım. Allah razı olsun, benden Allah adına bir şeyin çıkmasına vesile oldun demem lazım. Dolayısıyla iyilik kime ve ne yaptığım zaman? Ben önce kendime iyilik yapıyorum. Ben bu hasletin bende bir insana, karşımdaki insana vermem gereken bütün değerlerin önce tıka basa bende dolu olduğunu bilirsem karşımdakinden beklemem. Bu bende var. Değer bende var. Allah'tan beslendiğim için, kaynağı Allah'tan geldiği için ben birilerinden değer beklemiyorum. Ama bu birilerinin bana değer vermemesi anlamına gelmez. Bu benim iç yapılanmamla alakalı. Birilerinden bir şey beklemememle alakalı. Ve hazır değer demişken bir parantez açacağım izninizle. Ondan sonra tekrar kendimize iyilik yapmaya geleceğim. Çocuklarımız aile hayatında kendilerinin ne olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl davranırsa daha iyi, daha güzel, daha olumlu bir pozisyonda olduklarını bize bakarak, bizim sözlerimizle, bizim onlara yaklaşım biçimimizle anlarlar. Biz karşımızdaki insana, bu çocuğumuz, eşimiz dahil herkesi kastederek söylüyorum. Sen Allah'ın muhteşem yarattığı bir insansın. Ve Allah beni de muhteşem yarattığı için ben bu anlayışla sana yaklaşıyorum. Sen çok kıymetlisin diyerek değer verdiğinde kendi değerinin farkında olduğu için bu değeri verir. Ve karşısındaki insanın da bu değerin farkında olması için çalışır. Bir anne babanın en önemli görevlerinden birisi çocuklarını Allah katında çok değerli, çok kıymetli olduklarına inandırmaları lazım. İnandırarak çocuklarına iyi bir şey verdiklerini düşünebilirler. Bunu anlamalılar. İyi bir şey veriyoruz diyorsak önce Allah'ın kainatın hakimi, sahibi, yöneticisi, besleyicisi, terbiyeci, her şeyi, her şeyimiz.
Bunu tabii yaşına göre somut işlem basamaklarına göre ayrı, soyut işlem basamaklarına göre ayrı, çocuğun idrakine göre ayrı, akıl olgunluğuna göre ayrı. Bunları çocuğumuzla irtibat halindeyken basamak dönemlerine, yaş özelliklerine göre bunları vermeye çalışacağız. Ve sen bu dünya için lazımsın diyeceğiz. Bu dünya için çok önemlisin diyeceğiz. Ve Allah seni bu dünyaya faydalı olmak için önce kendindeki iyilikleri, güzellikleri, Allah'la ilişkini fark ederek, idrak ederek kendinin bu dünya içindeki konumunu, anlamını öğreneceksin. Sen çok anlamlısın, sen çok kıymetlisin. Bu dünyaya lazımsın. Allah bu dünyaya lazım olduğun için seni yarattı diyeceğiz. Ve çocuğa şükretmeyi öğreteceğiz. Ben varım, Allah beni var kıldı. Ve ondan sonra diyeceğiz ki sen de Allah'ın sende yarattığı pek çok potansiyel var ve istediği her şeyi yapabilecek güç de var. Yeter ki bu Allah'ın bize ne istediğini anlayalım ve ona göre hareket edelim. Mesela insanlara karşı güler yüzlü davranmamız gerektiğini söylüyor. Bu potansiyel sende var. İnsanlara karşı mutlaka saygılı davranmamızı istiyor Allah. Bu potansiyel de sende var. Karşımızdakine iyi niyetle, hüsnü zanla hareket etmemiz gerektiğini Allah bizden istiyor, söylüyor. Peygamber Efendimiz bizden istiyor. Bu da sende var. Allah bize ne istiyorsa potansiyel olarak bizde var. Bize düşen <clears throat> bunların varlığına inanarak bunları ortaya çıkarma zemini hazırlamak. İşte aile senin bu potansiyel değerlerini ortaya çıkarma zemini diyeceğiz. Ya fiilen diyeceğiz ya anlam olarak diyeceğiz. Çocuğumuzu kuşatacağız. Çocuğumuz vermenin ne büyük erdem olduğunu, iyi davranmanın önce kendisine iyi geldiğini, kendisini adam ettiğini, karşımızdakine saygı duymanın Allah için lazım olduğunu ve her insanın buna ihtiyacı olduğunu, bu ihtiyacı gidermenin ibadet olduğunu ve böyle davranmanın bir dua olduğunu, sadece kendisine değil, aile hayatına da, yakınlarına da, topluma da bunun bir iyilik olduğunu ve bu iyiliğin asıl Allah'la arasını düzeltmek ve kendisinde bir yapılandırma oluşturmak için gerekli olduğunu anlamış olacağız. Dolayısıyla efendim, biz kendi insani vasıflarımızı mutlaka ilimle, mutlaka Kur'an'la ve mutlaka Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğiyle bunları fark edeceğiz ve bunları Allah'ın istediği şekilde hayata yayacağız. Allah bizden iyi niyetli, iyi davranışlı, iyi ve doğru ahlaklı olmamızı istiyor.
Bu bize iyiliktir. Dünyadaki ve ahiretteki hesabımız için iyiliktir. Bu dünyaya katkı olsun diye iyiliktir. Ama ilk önce de Allah'ın gözüne girebilmek için, Allah'ın katında puan kazanabilmek için tabiri caizse, Allah'ın kıymetlisi olabilmemiz için bu bize lazım. Ben iyi davranmayı hak ediyorum. Ben iyi davranmayı seçiyorum. Ben affetmeyi seçiyorum. Ben hüsnü zanla hareket etmeyi, iyi niyetle hareket etmeyi seçiyorum. Çünkü bu bana lazım. Allah'la ilişkime lazım. Benim ayakta duruşuma lazım demeliyiz. Dolayısıyla efendim, iyilik insanın ilk önce kendisinedir. Güzel düşünceler doğru bilgilerle oluşur. Doğru bilgiler insanın ilk önce kendisi için lazımdır. Bu hayatın daha güzel gitmesi için lazımdır. O yüzden niyet edelim önce kendimize iyilik yapmaya. Niyet edelim başkalarına sadece Allah istedi diye ve bunu da yürek dolusu sevgiyle yapalım. Ve Allahu Teala yaptığımız iyilikleri kabul eylesin. Yaptığımız iyiliklerin bizi kendisine yaklaştırmasını nasip etsin. Anlayışımızı kendisinden razı olacağı hale yükseltsin. Ve bizi ilimde derinleşerek, bilgiden ahlak çıkararak, sağlam bir duruş içinde ve tarzı olan müminler olarak bu dünyada yaşamamızı nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın.